Sevgili Peygamberimiz amcası Ebu Talibe nasıl verildi? Bizi yoktan var edip akıl ve şuur vermek suretiyle bütün mahlukatın en şereflisi ve en faziletlisi olarak yaratan azamet ve büyüklük sahibi Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. Kainata rahmet olarak yaratılan Allah'ın mahlukatını hakka, doğruya, ilme ve fazilete ulaştırmak ve ona rehberlik yapmak için gönderilen, kıyamet gününde kurulacak mahşer meydanındaki Livaül Hamdün ve şefaatin biricik sahibi, bütün peygamberlerin peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selamlar olsun. İnsanlığın saadet ve selameti için Hazreti Muhammed'in şerefli bayrağını ellerinde tutarak yeryüzünün her tarafına hakikat, hidayet, ilim, ahlak, fazilet ve adalet ulaştıran al ve ashabına da salat ve selamlar olsun. İnsanoğlu doğduktan sonra yedi yaşına kadar çocukluk devresini geçirir. Bu devrede insan yavrusu kötüyü iyiden ayıramaz, yani ayırt etme kabiliyetine sahip değildir. yedi yaşından sonra ayırt etme kabiliyeti başlar. Bunun içindir ki bütün memleketlerde okumak çağı, okula başlamak zamanı genellikle bu yaştan sonra kabul edilmiştir. Efendimiz, kurtarıcımız, müjdecimiz, bütün kainatın göz bebeği, ilahi ilmin kaynağı bulunan nurun sahibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, altı yaşlarında annelerini kaybetmiş, bir senede dedesinin yanında kaldıktan sonra yedi yaşlarına basarken dedelerini de kaybetmiş, amcaları Ebu Talib'in terbiye ve himayesine girmiştir. O günden itibaren Allahu Teala'nın lütfu ve yardımıyla ana, baba ve dedenin terbiyesinden mahrum kaldığı sırada Allah tarafından kendisine açılan peygamberlik okuluna başlamıştır. Büyük peygamber yaşının gereği olarak çocuklara katılıyordu. Fakat hiçbir çocuğa benzemiyordu. O yaşlarında bile herhangi bir büyük düşünürün düşünemeyeceği büyük meseleleri zihninde tutar ve yorumlardı. Mübarek kalplerine rahmet melekleri Allah'ın emriyle ilhamlar getirir ve ilahi ilimlerle basiretini daima faaliyete getirirdi. Peygamberlik okulunun ilahi ilimleriyle her gün biraz daha nurlanıyor ve aşama aşama gayb ilimleri ile yavaş yavaş donatılıyordu. Günlerin ve gecelerin seyir ve değişmesini inceler, Allah'ın bu yüce eserlerini yani güneşin, ayın hareketlerini karşılaştırarak gök cisimlerinin her birisi üzerinde ayrı ayrı incelemeler yapardı. Tıpkı dedesi Hazreti İbrahim'in metoduyla daha küçük yaşlarında Allah'ın birliğini aklıyla fikir yürüterek bulmaya çalışması gibi. Allah'ın birliğine vicdani bir ilimle iman ederek gelecekte bu vicdani ilmi bütün insanlığa yayabilmek için hazırlanıyordu. Daha doğrusu yaratıcısı tarafından buna hazırlanmak üzere manevi bir okul halinde devamlı şekilde düşünce içinde yaşaması için önlem alınmıştı. Ruhi heyecanlar, vicdani ve samimi arzularla bezenmiş, Yaradanıyla temasa gelmek yolunda kendisini yetiştiriyordu.
Ebu Talib'in yanında. Efendimizin dedeleri Abdülmuttalip vefat edeceği sıralarda bütün oğullarını yanına topladı. Kendisinden sonra bu nur yüzlü torununu onlardan birine teslim etmek istiyordu. Bunu tayin etmek istediği anda Efendimiz ilahi bir ilham ile hemen amcası Ebu Talib'in boynuna sarılmıştı. Zaten babasıyla baba ana bir kardeş bulunduğu için Ebu Talip merhum kardeşinin sevgisini kendisine vermişti. Sevgi karşılıklı olduğu için diğer amcalarından Ebu Talib'e olan muhabbeti de başka idi. Abdülmuttalib'in vefatından sonra bu mukaddes vazife Ebu Talib'e geçmiş, peygamberlik mektebinin hizmet şerefi de kendilerine nasip olmuştu. Hazreti Peygamber bu haliyle ve alnında parlayan peygamberlik nurunun cazibesiyle bütün Mekke halkının sevgisini kendisinde toplamıştı. Yaratıcısı yanındaki şan ve şerefine inanan bütün Mekke halkı kendilerine aşk derecesinde bir sevgi ile bağlı idiler. Yağmur yağmadığı zaman sıkıntı başlayınca halk hemen amcalarına müracaat ederlerdi. Amcaları elinden tutarak yağmur duasına çıkarınca mübarek parmaklarıyla semaya işaret eder etmez bir parça bulut görünür, ondan sonra arka arkaya gelen bulutlar birleşir, etrafı rahmet ve bereketle doldururdu. Bu mucizeyi bilmeyen bir tek Mekkeli yoktu. Ebu Talip babasının vefatı üzerine yanına aldığı ahir zaman peygamberini o kadar seviyordu ki bir dakikacık kendisinden ayırmıyordu. Gece yatarken kimseye emniyet etmez, yanında yatırır, sabahlara kadar kendisine bakar, üstünü örterdi. Kardeşinden emanet kalan bu biricik cihan değer emanetine bakmak hususunda ne mümkünse yapmaktan geri kalmazdı. Ailesi pek kalabalık olmasına rağmen o hazır bulunmadıkça yemeğe kimse oturmaz, herkes onu beklerdi. Ebu Talib'in bu sevgisine bütün aile halkı aynı derecede katılır, hiçbirisi bu sevgiyi kıskanmazdı. Bütün aile halkından aziz tutulur, onun sözüne herkes itaat ederdi. Zaten mübarek ağızlarından edebe ve hikmete aykırı bir tek kelime çıkmadığı için her sözü hikmetli ve her kelimesi tatlı idi. Onu işiten kimse emrini derhal yerine getirmekle büyük bir vicdan lezzeti duyardı. Kendilerine bu kadar kıymet verilmesine rağmen bir defacık olsun şımarık bir hal göstermemiştir. Daima herkese tevazu ile muamele ederdi. Hatta kendi arzusu ve ısrarıyla Ebu Talib'in koyunlarını gütmeye giderken büyük bir keyif duyardı. Zaten bu vazife Allah tarafından kendisine verilmişti. O zamanın adetine göre bütün eşraf çocukları koyuna giderdi. Koyunla meşgul olmak çocukların en zevkli, aynı zamanda en şerefli eğlenceleriydi. Peygamberlerin koyun gütmeleri.
Bütün peygamberler için koyun gütmek manevi bir vazifedir. Yüce Allah en büyük peygamberlerine koyun gütmesini vazife olarak buyurmuşlardır. Hazreti Musa, Hazreti Davud ve diğer büyük peygamberlerin hemen hepsi koyun gütmüşlerdir. Koyun gibi uysal bir mahlukun ne suretle idare edileceği ilham suretiyle kendilerine telkin edilmiş, ondan sonra da terbiyesine memur olacağı toplumun ne suretle idare olunacağı bu yolla öğretilmişti. Bu hususu İmam-ı Vakıdi'nin kitabından aldığımız şu hadisi şeriflerle belgeleyelim. Abdullah bin Nubeyri Hamedani, Übeyd bin Ömer'den şöyle naklediyor. Resulullah hiçbir peygamber yoktur ki koyun gütmemiş olsun buyurdular. Ashab ya Resulallah siz de mi diye sordular. Buyurdular ki evet ben de. Ebu Hureyre naklediyor. Resulullah Allah hiçbir peygamber göndermedi ki koyun gütmesin buyurdular. Ashabın ya Resulallah siz de mi diye sorması üzerine evet ben de buyurdular. Seleme bin Abdurrahman naklediyor. Resulullah ile siyah dutların bulunduğu yerden geçiyorduk. Buyurdular ki onların siyahlarını toplayınız. Ben koyun güttüğüm zamanlardan bilirim. Siyahları tatlıdır. Sordular ya Resulallah siz de mi koyun güttünüz? Buyurdular ki evet, hiçbir peygamber yoktur ki koyun gütmüş olmasın. Ebu Hilal naklediyor. Koyun sahipleriyle deve sahipleri arasında bir münakaşa çıktı. Resulullah buyurdular ki Musa aleyhisselam koyun güderek gönderildi. Davud aleyhisselam koyun gütmek için gönderildi. Ben de hayvanları dağın yükseklerinde güttüm. Bu dört hadisi şeriften anlaşılıyor ki Resulullah koyun gütmek vazifesini diğer bütün peygamberler gibi yapmıştır. Bir ümmeti nasıl terbiye etmek lazım geldiğini Allahu Teala ilk olarak koyun gütmesi ile öğretmiştir. Bu ilahi talim bütün peygamberlere gösterildiği gibi peygamberler peygamberine de gösterilmesi kadar tabii bir şey olamaz. Bütün peygamberlerin tabi tutuldukları bu ezeli kanuna kendisinin de tabi tutulması onun ahir zaman peygamberi olduğuna en yüksek delildir. Efendimizin Ebu Talib'in himayelerine geçişi hakkında Siretül Halebi'de şunları okuyoruz. Abdülmuttalip doksan beş, bir görüşe göre yüz yirmi yaşında vefat etti. O zaman Hazreti Peygamber sekiz yaşlarında idi. Vefat edeceği sıralarda babasının ana baba bir kardeşi bulunan amcası Ebu Talib'e teslim etti. Ebu Talip de tıpkı Efendimizin babası ve kardeşi bulunan Abdullah gibi hayatında şarabı nefsine haram etmiş bir zat olup asıl ismi Abdülmenaf'tır. Ebu Talip bu kıymetli emaneti teslim aldıktan itibaren yanında yatırır, sabahlara kadar kendisine bakar, üstünü örterdi. En güzel yemekleri ona ayırır, kendisini büyük bir muhabbetle severlerdi.
Diğer rivayetlere göre dedesi Abdülmuttalip babasıyla ana bir kardeş bulunan Ebu Talip'le Zübeyir arasında kura çekti. Kura Ebu Talib'e düştüğü için kendisine teslim edildi. Başka bir rivayete göre Abdülmuttalip bütün amcalarını hazır bulundurdu. Hangisini seçeceğini kendisine sorunca Efendimiz hemen Ebu Talib'in boynuna sarıldı. Abdülmuttalip vefat edeceği sırada kızlarını da çağırmıştı. Kızları yani Hazreti Muhammed'in halaları şunlardır. Hazreti Safiye, Zübeyir bin Avvam'ın annesidir ki bu zat aynı zamanda Aşere-i Mübeşşere'dendir. Hazreti Berre, Hazreti Atike, Hazreti Beva ya da Ümmül Hakim, üçüncü Halife Hazreti Osman'ın ninesidir. Hazreti Ümeyme, Hazreti Erva. Bunların içerisinde Hazreti Ümeyme çok güzel şiir söylemiştir. Siretün Nebeviye'de de bu husus şöyle anlatılır. Dedeleri Abdülmuttalip, babaları ve anneleri vefat ettikten sonra onu yanlarına almışlardı. Kendilerine o kadar muhabbet bağlamışlardı ki hiçbir evladını bu kadar sevmezdi. Vefat edeceği sırada Ebu Talib'i çağırdı, kendisine teslim etti. O zaman Ebu Talip seksen dokuz yaşlarındaydı. Abdülmuttalip yüz kırk yaşında, bir rivayete göre yüz on yaşlarında vefat etti. Dedesi Kusay'ın yanı başında defnedildi. Ebu Talip Resulullah'ın babası Abdullah ile ana ve baba bir kardeş idiler. Bu zat cahiliye zamanında bile şarabı nefsini haram kılmıştır. Kendisine teslim olunan bu kıymetli emaneti alınca bütün evlatlarından fazla sevdi. Onu yanında yatırır, en güzel yemekleri ona ayırırdı. O bulunmadıkça asla yemeğe oturmazdı. Çünkü yemeğe otururken bu kalabalık aileye yemek az gelirdi. Fakat Resulullah yemekteyken ne kadar az olsa bile yemekte büyük bir bolluk ve bereket olurdu. Ebu Talip bunu birkaç defa denemişti. Bunun için yemek hazırlanacağı vakit kendilerini yemeğe beklerdi. Ebu Talib'in hususi bir minderi vardı ki kimse ona oturamazdı. Bir gün Resulullah minderin üzerinde otururken Ebu Talip içeri girdi. Onu kaldırmak isteyenlere sakın oğluma dokunmayınız. Allah'a yemin ederim ki onun şanı ve şerefi vardır dedi. İbnül Esir'de meşhur tarihinde bu hususu şöyle zikreder. Abdülmuttalip fil vakasından sekiz sene sonra vefat edeceği sırada Ebu Talib'i çağırdı. Muhammed'i kendisine teslim etti. Ebu Talip babasından sonra bütün hususi işleri üzerine almıştı. Mustafa Hüseyin el-Esiri namındaki zatın Nebris namındaki eserinde şöyle deniyor. Hazreti Muhammed'in altı yaşlarındayken anneleri vefat edince dedeleri Abdülmuttalip onu yanına aldılar. Yedi yaşlarındayken yağmur duasına çıkardı. Mübarek ellerini açar açmaz yağmurlar yağmaya başlardı. Bunun üzerine birçok şairler kasideler yazdılar. Bir sene sonra dedesinin vefatıyla amcası Ebu Talip yanına aldı. on iki yaşlarındayken Ebu Talip beraberinde Şam seferine götürdü. Yeni videoda görüşmek üzere.